Sezer Durmuş Bey'i kocaman alkışlarla lütfen buraya alabilir miyiz? Hoş geldiniz.
Kıymetli misafirler, ben Emre abim adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Kendisine ilçemize kazandırdığı ikinci dükkan için bol kazançlar diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben kendisine. Kurdeleyi kesmek üzere AK Parti İlçe Başkanımız Şevik abimi ve Deva Partisi İlçe Başkanımız Bilal abimi buraya davet ediyorum. Niyazi abi, seni de alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar diyoruz.
Emre kardeşim, hayırlı olsun. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Hayırlı kazançlar dilerim. Allah mutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sigaraları vereyim.